Hadi bakalım. Yola çıkma vakti.
Tamam.
Hepsini avlayalım.
Tamam.
Çok havalı.
Sağ ol kardeşim. Sadece bana gıcık bu köpek.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Galip mülayim olmak hiç de zor değil.
İlahi çocuklar.
Burası da iyice sıkıştı. Biraz kayar mısın Ali? Kayamayız, yer yok.
Siz bu saatlerde gelmezsiniz çocuklar. Hayırdır?
Bulmacada bilmediğimiz bir şey çıktı. Onu Bayram Hoca'ya sorup gideceğiz.
Bize sorun.
Olmaz. Ödüllü bulmaca. Siz çözerseniz ödül almak isteyebilirsiniz.
Ödül neymiş merak ettim.
Söylemem. Söyle, sanki ne olacak? Ödülü siz almak istersiniz. Söylemem. Sartanç takımı. Ne?
Ne?
<laughs> Ya! Neden söyledin? Sartanç takımı işte, nesi komik? Sartanç değil o, satranç. Neyse ne, ödülü biz alacağız.
Hey! Alın canım da siz satranç oynamayı biliyor musunuz?
Yo. Ödülü kazanmak için ille de satranç mı bilmek gerekiyor?
Yo. Kazanınca öğreneceksiniz o zaman.
Yo.
Olamaz. Kazanınca öğrenmek mi gerekiyor?
Yo. Bir durun be. Yo e yo e. Kafam şişti. Siz şunu düzgünce bir anlatın bakayım.
Yarışmaya girmek yok ama.
Yok.
Kütüphaneci Bahri amca, kütüphanenin taşları kaybolan satrancı yerine yenisini hediye edene 5 tane yeni kitap hediye edecekmiş. Ödülü kazanırsak ona vereceğiz.
Ya siz bu kadar kitap kurdu muydunuz?
Yo.
Üf, başladık yine.
Kitapları Bahri amcadan alıp kırtasiyeci İsmail abiye vereceğiz.
Yahu neden neden? Çıldıracağım şimdi.
İsmail abi de bize top verecek.
Bütün bunlar bir top için mi yani?
Öyle deme Mustafa abi. Dikişli futbol topu. Gerçek futbol topu.
Peki bundan İsmail abinin haberi var mı? Yo. Ödülü kazanalım, gerisi kolay. Biz kazanacağız.
<laughs>
İnşallah kazanırsınız Ali.
İnşallah ya. Çok istiyoruz.
Belli. Bu kadar plan, bu kadar çaba.
Gözlerimiz yaşardı çocuklar.
Ağlama Selim, o kadar da değil.
Ağlamıyorum Salih.
Gözlerim yaşardı dedin ya.
Bu bir deyim Salih. Ama sana demeyeyim. <laughs>
Selim.
Çok duygulandım anlamında kullandı Salih.
Bu deyimleri neden hep gerçek sanıyorum ya?
Konumuz bu mu şimdi? Arkadaşlar mevzuya dönelim.
Bu planı yaptınız ama o sorunun cevabını bulamadınız öyle mi? Şaşkınım.
Cemile sen nereden geliyorsun?
Bir düşüneyim. Camiden.
Bayram Hoca içeride mi?
Kur'an dersimiz olduğuna göre sence?
Hocam, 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 hocam.
Hani selam?
Selamünaleyküm hocam.
Aleyküm selam. Gelin oturun. Sakin sakin anlatın bakayım.
Bizim işimiz acele hocam. Sadece bir soru soracağız.
Sor bakalım Ali.
Namazda kıyam, rükû ve iki defa secdeden meydana gelen bölüm.
Bulmaca mı o?
Evet, hem de satranç ödüllü bulmaca.
Satranç seviyorsunuz demek.
Yo.
Aman hocam kıymayın kendinize. Buradan gerisini biz size yardımları dağıtmaya gittiğimizde özetleriz.
Doğru ya. Çok işimiz var bugün.
Hocam bizim soru.
Sizin tahmininiz ne?
Çıkan harflere bakarak raket dedik. Olmadı.
<laughs> Yok, roket deseydiniz bari. Onu da denedik, olmadı.
Olsun, bayağı yaklaşmışsınız. Cevap rekat.
Hemen yazıyorum. Çok teşekkürler hocam.
Hayırdır, nereye hemen?
Bulmacayı göndermemiz gerek.
Durun canım. Şu rekat meselesini tam öğrendiniz mi bir bakalım.
Vallahi hocam ne yalan söyleyeyim, benim de kafam karışıyor bazen.
O zaman şimdi öğrenmenin tam zamanı.
Ha?
Galip, gel bakayım yanıma.
Hemen hocam.
Hepiniz dikkatlice dinliyorsunuz değil mi?
Evet hocam.
Namazın kıyam, rükû ve iki secdeden oluşan her bir bölümüne rekat denir. Şimdi kıyam, rükû ve secdeyi hep birlikte görelim. Bu şekilde ayakta durarak dua ve sure okuma haline kıyam denir. Namazda bu şekilde eğilmeye rükû denir. Alın, burun, eller, dizler ve ayakların aldığı bu şekle secde denir. Her rekatta iki secde yapılır. Şimdi bir rekatı topluca görelim. Böylelikle bir rekat tamamlanmış olur. Kıldığımız bir namaz 2, 3 yahut 4 rekattan oluşur. Daha fazlası ya da daha azı yoktur.
Anladım. Anladım.
Mikrofonla bağırsaydın Ali.
Hocam, mikrofonla konuşabilir miyim?
Hey Allah'ım ya.
Rekat mevzusu anlaşıldı mı şimdi?
Evet.
O zaman şimdi namazların kaç rekat olduğunu bir hatırlayalım. Ne dersiniz?
Ben sadece mikrofona derim hocam.
İyi madem mihrabın kenarından yaka mikrofonumu alabilirsin.
Ha.
Sabah namazı kaç rekattır Ali?
Ses ses deneme, sesim geliyor mu? 4 rekat hocam.
Aferin. Öğle namazı kaç rekat?
10 rekat hocam.
Doğru. İkindi namazı?
8.
Çok güzel, aferin. Peki akşam namazı?
5 rekat.
Bu da doğru. Yatsı namazını da söyleyeyim bakalım.
13 rekat hocam.
Maşallah bütün namazların kaç rekat olduğunu hatasız söylediniz. İyi bir ödülü hak ettiniz.
Ama hocam ben konuşamadım mikrofona.
Oo, kusura bakma Cemilciğim. Hemen sana da bir soru sorayım o zaman. Söyle bakalım, bayram namazı kaç rekattır?
3 mü?
Değil, in.
1, 1, 1 mi?
Çık.
O zaman 10.
Çok çıktın Cemil. Bayram namazı 2 rekattır.
Olsun hocam. Çok rekat kılarsak çok sevap alırız değil mi?
Maalesef. Hangi namaz kaç rekatsa o kadar kılmalıyız. Ne eksik ne fazla. Anlaştık mı?
Evet. Hadi hemen gidelim biz.
Hadi o zaman biz de gidelim.